Burada şöyle bir şey oldu. Acun ayrıldı. Ali Koç kulübün, bütün hafta bu çok dalga konusu oldu. Biz de buraya aldık tabii ki. Kulübün resmi hesabından sevgili kardeşim Acun falan diye başlayıp emekleri için teşekkür eden ve sonunda da gerçekten Fenerbahçe'nin resmi hesabından baya böyle 5 yıldızlı Fenerbahçe logosu koyulmuş altına görsel olarak. Altına da Ali Y. Koç yazılmış bir imzayla bir mektup yayınladı.
Dingo Bahçe.
Bunu yapabiliyor muyuz öncelikle? Ben kişisel oğlum hani mesaj ataydın. <laughs> Şimdi bununla ilgili herkes çok dalga geçti ve bazı yapılmış benzer içerikleri derledim.
Evet.
Onları paylaşacağım. Aynı Fenerbahçe resmi hesabından Ali Koç'un attığı gibi atılmış olarak paylaşılan sözler. Şimdi bir kokoreç olsa ne giderdi? İri kıyım, bol baharatlı. Ali Yıldırım Koç. Kulübün resmi hesabından.
Not defteri alarak kullanıyor artık.
Evet. Dzeko ve Tadic giderken tüpü açık bırakıyorsunuz. <laughs> Allah korudu yangın çıkmadı. Ali Yıldırım Koç. Abi buna çok gülüyorum. Cengiz Ünder salla kazandan 24 saat geçerli 1 GB Instagram kazandı. Ali Koç. Herkes şarjını yazsın. Son rakamı aynı olanlar evlensin. Ali Koç.
<laughs> Amin zinciri başlatıyor.
Cengiz Amerika'dan gelirken ucuz iPhone getir. Ali Koç. Ve hep alta da logoyu falan koyuyorlar. Müthiş patladım. Hamdi işin yoksa gel PUBG atalım. <laughs> Ali Koç. Ali Y Koç bir de böyle yazıyorlar.